Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle mikrobit'le bir adet kulaklıktan ses çıkartacağız. İhtiyacımız olanlar bir adet mikrobit, bir adet USB kablo, birkaç tane kablo, bir tane ise kulaklık. Arkadaşlar, ilk önce mikrobitimize ilk bağlantımızı kuruyoruz. İlk bağlantımızı GND'ye, diğer bağlantımızı ise 0. Pine bağlıyoruz. Bağladıktan sonra arkadaşlar, bağladıktan sonra biz kırmızıyı GND'ye taktığımız için kulaklığımızın en alt yerine kırmızı kablomuzu takıyoruz. Beyaz kablomuz ise arkadaşlar sadece bir tane uca değil, iki uca da gelecek şekilde takıyoruz. Ve arkadaşlar, böylece devremiz tamamlanmış oluyor. Arkadaşlar, kodlarımız bunlardır. Ben burada hoparlörs diye bir tane değişkenle tanımladım. Arkadaşlar, şimdi eklemek isteyenler olur. Onun için kodları birazcık daha geliştirmek istedim. Ve bir videomuzun daha sonuna geldik. Like ve abone olmayı unutmayın.